Sarp, hadi kalk yavrum, mahkemeye geç kalacaksın.
Tamam, merak etme.
Sarp, sen hala çıkmadın mı? Bak Sarp, ben artık bir sürpriz istemiyorum evladım. Bana yalan söyledin. Kendi neşen bozulmasın diye bir genç kızın hayallerini yıktın. Dünyasını kararttın. Ailemizi mahcup ettin. Git mahkemeye, adam gibi bu işi bitir gel. Önüme boşanma kağıdını koy, eskisi gibi devam edelim.
Bir sorun çıkmayacak.
Sarp! Bunu yapmak zorunda değilsin. Biliyorsun değil mi?
Çok geç canım. Çok geç.
Ekin, hadi kızım, mahkemeye geç kalacaksın.
Evet millet, yumurta tokuşturmak isteyen var mı?
Kurti babamdan zılgıtı yiyeceksin şimdi.
Dur bir Gönül ya. Hadi Muzo, bu sefer başarabilirsin.
Sen vuracaksın ama.
Her türlü.
Oley, yendim.
Benimki çatlaktı be oğlum ya.
Herkese günaydın.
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 Günaydın yavrum.
Günaydın baba.
Günaydın.
İyi. Size afiyet olsun. Ben gidiyorum.
Dur kızım, biz de seninle gelelim. Hadi hadi.
Yok anne. Ben başladım, ben bitiririm.